Dildimiz. Ya Rabbi, duyduğum onun sesi olsun. Canımı al benim. Allah'ıma şükürler olsun. Beyim.
Kesilen kurbanlar, ahaliye verilen bu şükür yemeği Ertuğrul'a hakkı olanı vermek için midir? Yoksa onu ikna etmek için mi?
Ertuğrul hakkındaki hüküm verilmiştir. Bundan sonra Alplerin başında Tuğtekin olacak.
Kardeşini ne kadar sevdiğini bilirim. Obanla sevgin arasında kalsan, obanı seçeceğini de bilirim. Ertuğrul'u bu kadar kolay harcamayasın Gündoğdum. Çünkü anam da sen de dün doğru yoldaydınız. Lakin Ertuğrul döndü. Hayme anam da sen de geri adım atmazsanız yanlış bir yola girmiş olacaksınız.
Ben de anam da ne yaptığımızı biliriz hatun. Sen üzerine vazife olmayan işlere karışma.
Sen hiç Ertuğrul'un vazgeçtiğini, bırakıp gittiğini gördün mü?
Hele ki o vazifesini babası vermişse, sizin verdiğiniz hükmün gözünde zerrece kıymeti olmayacaktır.
Halep'e gitmeyelim dedim, gittiler. Anadolu'ya gelmeyelim dedim, geldiler. O vakit uslu uslu oturmasını da bilecekler. Bilecekler! Yoksa Gündoğdu Bey onlara belletir.
Allah'ım sen yardım et.